Herkese merhaba. Pepuk Kahve kanalına hoş geldiniz. Ben İsmail Gökcan. Bugün yine Sarı Makas köşesindeyiz ve merakla beklediğim bir kargo geldi. Hadi açalım bakalım neymiş. Şöyle hemen ortadan girdim. Vallahi paketimi önceden dezenfekte ettiğim için bu kez eldiven kullanmıyorum. Evet, kahvelerimiz geldi. Kahvelerimiz nereden? Coffee Factory, yani kahve fabrikasından. Yani bu kargoyu aldığıma o kadar mutlu oldum ki gerçekten kargocuya sarılacaktım. Çok mutluyum şu anda. Sokağa çıkma yasağının artık bu hafta son olacağı söyleniyordu. Ve bu hafta kahvesiz kalmadığım için çok mutluyum. Guji Anasora, Koçere, evet, Kolombiya Palacio, Finca La Provence ve Inga Abonte, Aponte. Gerçekten çok mutluyum. Çok keyifliyim. Peki nereden geliyor? Kahve Kulübü Mayıs ayı toplu alımından aldığımız kahveler. Bu arada paket açılımı haricinde şunu da söylemek isterim. Kahve Kulübü'nün bu ayki alımında, Mayıs ayı alımında gerçekten çok ciddi bir rekor oldu. Tam bir ton, evet yanlış duymadınız. Tüm siparişlerle birlikte tam bir ton kahve alındı. Ee, Şerif hocamıza çok teşekkür ederim. Kahve fabrikasına çok teşekkür ederim. Çalışanlara çok teşekkür ederiz. Ee, bu ve buna benzer videolarımız devam edecek. Pepuk Kahve kanalına abone olarak, e, videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.